Sürekli düşük bir ruh halinde, hiçbir şeyden keyif almayan, aşırı uyuma ya da uyuyamama sorunu yaşayan, yeme düzeninde değişimler hissettiğiniz bir dönemdeyseniz depresyonda olabilirsiniz. Bu durum insanların günlük yaşamlarını olumsuz etkilemekte, iş ve kişisel ilişkilerde zorluklara neden olmaktadır. Bu tanının alınması için uzman tarafından değerlendirilmeli, en az 2 hafta sürmeli ve belirtilere başka bir hastalık neden olmamalıdır. Hangi durumlar depresyona neden olmaktadır? Genetik yatkınlık, zorlayıcı yaşam şartları, travmalar, madde kullanımları ya da sosyal izolasyon bu duruma neden olabilir. Son zamanlarda tüketilen sağlıksız gıdaların ve yetersiz vitamin alımının da duygu durumunu bozarak depresyona neden olabildiği gözlenmektedir. Her bireyi olaylar farklı etkileyebileceği için herkesteki depresyon tablosu da farklıdır. Bu yüzden iyileşme ve tedavi süreçleri de değişkenlik göstermektedir. Bu durumda öncelikle hekim kontrolünde, gerekli görülmesi halinde ilaç tedavisi alınmalı, psikoterapilerle de bilişsel düzenlemeler yapılmalıdır. Duygu durumunun düşük olması sebebiyle bu durumu giderecek sosyal faaliyetler, iş ve uğraş bulma ve sağlıklı sosyal ilişkiler içinde olma iyileşme evresinde önemlidir. Depresyonun hava değişimi, zorlayıcı çevresel olayların tekrar yaşanması ve stres gibi tetikleyicilerden çabuk etkilenerek yenilenme durumuyla sık karşılaşıldığı unutulmamalıdır.